Cause, cause, cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün yine geldik.
Bugün güzel
Şimdi güneş batarken.
güzel bir şey yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Ben şurada dans edeceğim. Bakın şimdi ben dans.
Tamam. Evet, Su burada yine danslarını yapacak.
Ama biraz sonra biraz.
Biraz sonra başlayacak dansları. Evet, böyle dansları başlayacak.
Ve bakın bakın. Wow.
Evet, böyle atlıyorsun.
Gördünüz mü? Ha ha ha.
Şimdi burada soda, Antep fıstığı partisi var.
Evet, ben çok seviyorum.
Değil mi?
Soda yapayım mı?
<laughs> Yap.
İş, işin. <laughs>
Oradaki ışığı kapatsana su.
Evet arkadaşlar, şimdi bir balık turuna çıkacağız. Uzun zamandır çıkamamıştık. Şöyle bir sistemimizi kurduk. Örtülerimizi serdik. Örtüsüz asla. Şimdi hava çok güzel gözüküyor. Bakalım dışarıda nasıl bilmiyoruz ama bugün artık rüzgar düştü. Bir balık turu denemesi yapacağız. Rast gelsin diyelim o zaman. Evet, bizim kız içeride şöyle biraz çizgi film izliyor. Biz de oyun oynuyor pardon. Biz de çıkış yapacağız. Motorumuzu çalıştırdık. Bakalım ne zamandır çıkamamıştık, özledik. Evet, şimdi çıkış yaptık arkadaşlar. Hava harika. Çok güzel. Gidiyoruz bakalım. Şu an marina içinde gidiyoruz. Balıklar geziyor. Birkaç meramız var. Yine onlara doğru yola koyuluyoruz. Ay kalamar alnıma <laughs> bir şey attı. Dur. <laughs> Ay atıyor Gökhan. <laughs> Dur çekemiyorum. Korkudan. Oo, çok iyi boy Gökhan. Hii, çok iyi boy, çok iyi boy ya maşallah. Maşallah maşallah. İyi ki takmışsın bak, görüyor musun? Nasıl alacaksın şimdi onu, dur. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Kaçırmayalım. Orayı aradan kaçar mı sence? Su attı bize yalnız. Şey, ben mürekkep attı zannettim üstüme. Su attı. Anam. Kız çok çılgın bir şey ya. Korkuyorum kendisinden şu an. Anam neredesin? Of maşallah sana ya. Of maşallah. Gökhan sığmamış kovaya, biliyor musun? Benim tuttuğumdan çok daha büyük. Çok güzel. Büyük balık. Gopezimi yemiş.
Aşağıda beklettin ya.
Aa, aşağıda kalamalar alırken oldu. Ne bu? Bir dakika, gopez miymiş peki?
Sence bu hayvan neymiş? Allah Allah ya. Neler oluyor aşağıda ya? Gopezime büyük balık yemiş, hem de nasıl yemiş? Dur şunu bir masada çekeceğim. Of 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 of. Nasıl yemişler ya? Çıkmıyordu. Hah. Şimdi çıkıyor. Nasıl yemiş böyle ya? Hii. Dedim sana bir şeyler oldu aşağıda diye. Aa. Bakalım ne geliyor, dur. Yakından da göreyim. Ha, kara gözmüş. Güzel ama. Of, güneş de doğmaya başladı. Balıkçılar yuvalarından çıkıyor. <laughs> Evet, mavi iğneme mavi izmarit gelmiş. Öyle. Hava çok güzel oldu ya. Şu solugan da bir bitse. Karagöz mü acaba? Bayağı çılgın. Hmm. Allah. Gopez ama bayağı çılgın. Tam şu örtünün üstüne. Hoppa. <laughs> Aynen, iki tane aynı anda geldi. Gopezler. Günaydın arkadaşlar. Dün bütün gece Alarga'daydık. Ben bir ara uyudum. Gökhan çok güzel bir mercan yakalamış. Denizin güzelliğine bakın ya. Dümdüz. Dümdüz dümdüz. Tam stand-up paddle havası. Çok güzel. Böyle deniz ne zamandır biz görmemiştik. Sürekli rüzgarlar bitmedi. En sonunda bitti. İşte bu denizi çok seviyoruz. Su hala uyuyor. Uyusun. Biz de şöyle sakin sakin denizin keyfini çıkartıyoruz. Günaydın. Günaydın anneciğim. Baba ne yakaladı sana dün akşam biliyor musun? Çok büyük bir kalamar yakaladı. Bir şey daha yakaladı. Porsiyon bir mercan daha yakaladı. Çok güzel, gel görelim hadi onları. Bakacak mı? Hadi gel. Aldığın balığı gözünle görüyorsun. Evet. <laughs> Sığ yer. Gopez mi? Evet. Gopez.
Hop. Evet, bu küçük iğneler çok fena. Hep onlara gelmemesi mümkün değil.
Nerede?
Yoksa burada çocuklara oturma yeri mi yapmışlar? Kahvaltılarını yapsınlar diye. Hı? Olabilir mi? Aldın mı gene? Bakayım dur gözüne. Evet. Ay, bir tanesi şey, papağan değildi. Neydi bunun adı? Papağan tarzı bir şey diyorlar. Palyaço gibi. Bir şey. Unuttum ismini. Bu balığı atalım su. Bu balık küçükmüş.
Benim karnım doydu.
Gitti.
Bunda
Evet, kıyıya böyle bayağı bir yanaştık. Şimdi buradan insanların olduğu yere doğru yüzeceğiz. Şimdi buraya demir atıyoruz.
sana pedala gidecektik.
Şöyle. Stand-up paddle da mı yapalım? Tamam. Denizin renginin güzelliğine ne demeli Su? Çok güzel değil mi burada denizin rengi?
Ama bu siyah renk nedir?
O siyah bizim gölgemiz. Teknenin gölgesi anneciğim.
Ne?
Evet, şimdi kalamarımızı e, temizleyeceğiz belki de. Şuraları çok güzel. Vantuzluyor, yapışıyor insan eline bakın. Yapıştı. Ay. <laughs> Hala da renk değişimi artık kalmamış. Tamamen ölmüş herhalde.
Ne kadar bu
Bak bu, evet, bu kalamarın kemiği. Bak dur şöyle göstereyim. Bu kalamar kemiği.
Ama pek de görünmüyor.
Çekiyor. Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz denizde. Bu sefer sabaha karşı dörtte çıktık. Ee, balık avı için. Bütün gece kalmadık. Ama gopez ve karagöz dışında başka bir şey yakalayamadık. Onlardan da bayağı alabildik. Şimdi artık sabah böyle kahvaltı yapmadan önce bir denize girelim istedik. Burada bizim üçüncü koya geldik. Bayağı kalabalık, insanlar denizde yüzüyor. Denizin rengi çok güzel. Şöyle göstereyim. Tekneler de çok var Alarga'da. Onları göstereyim size. Birçok tekne. Marinanın girişi hemen şurası.
Tekneyi neden böyle yaptılar?
Neyi anneciğim?
Bizim tekneyi neden böyle yaptılar?
Nasıl yapmışlar? Orasını mı? Su kaçmasın diye içeriye. Şimdi burada bir denize gireceğiz.
Hadi sen de yardımcı ol.
Ve stand-up paddle yapacağız.
Evet, bunlar dün akşam yakaladığımız karagöz ve gopezler. En son bir ahtapotla çok uğraştık ama alamadık. O da gelseydi süper olacaktı. Gerçi ona ben çok üzülüyorum. Çok güzel bir hayvan çünkü. Değil mi Su? Ahtapotlar çok güzel.
Evet ama ama ben onları yemeyi sevmem.
Onları tutmak pek istemiyorum. Hı hı.
Ama ahtapot severim.
Evet. Hadi sayım yapacak mısın? Su yap bakalım sayımını.
Hadi ben koymayacağım.
Koy balıkları poşete.
Baba koyacak.
Sen koymayacak mısın?
Baba koyacak.
Sen koy istersen bugün.
Hayır, ben koyamıyorum. Elimden kayıyor.
Koyuyorsun ya. Kaymaz kaymaz yaparsın. Al anneciğim. Bir.
Bir.
Aferin.
Hey.
Alıyor musun?
Dört.
Tamam. Aferin benim kızıma.
Beş. Altı.
Evet, şimdi buraları temizledik ve stand-up pedalımızı şöyle masanın ortasından şöyle şişiriyoruz.
Yap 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 yap. Ah, Allah'ım alamaz.
Bak, dur. Korkma korkma. Dur dur düşüyoruz.
Alamaz. Allah'ım ya.
Bir de <laughs>
Baba uf baba. Ay düşürdüm.
bilemedim oradan.
<laughs> Dedim sana bu koca götünle bilemezsin diye. Var mı sakatlık?
Yok ay, herkes iyi.
Yok.
Bak su çıktı bile kız. Bu bizden iyi.
Kız nasıl çıktı?
<laughs> Bu bizden iyi. <laughs> Aferin sana Su.
Yapmayayım.
Aa Gökhan, Gökhan sen ne yapıyorsun? Gökhan iyi. Dur, <laughs> bu indi bile. Kız indi.
Hadi ben ineyim.
<laughs> Sen in, senden olmuyor.
Al sen tak ayağını.
Gökhan sen dur.
Ayağına tak o zaman.
Ayağıma takayım. Bekle söyle. Binme daha anneciğim.
Tamam anne.
Ya aslında ben şöyle ayaklarımı suya soksam hiçbir şey olmayacak. Binsin. Bak binsin bak.
Dur.
La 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 la.
Ben de ayaklarımı suya sok.
Ha.
Gel gel gel.
Böyle biraz yavaş ineriz ama gideriz.
Korkma korkma. Korkma gel.
Oy, ben bana gelmesin.
Gel. Gelsin gelsin gelsin. Ayaklarını suya sokmamış da ondan o kadar dengesizlik yapıyormuş.
Ha. Şimdi dengeli.
Gel anneciğim.
Şimdi yalpalama şeylerimiz var.
Hazır mısın?
Allah maalesef.
Yalpalıklarımız var.
Allah dur pardon. Tamam şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Yavaş yavaş.
Ver ben çekeyim küreği, daha kolay olur.
Yok yok sen çekme.
Vallahi daha kolay olur.
Ben çekerim. Ben sadece kıza getirmemek için şey yapıyorum.
Kızım ver öyle. Ver iki saniye.
Aa.
Ay.
Sporlarına götürüyorum.
Sen şimdi bir de sen bir de hızlı hızlı yapmaya çalışacaksın.
Bak yanlış yere şimdi ver sen onu bana.
Yok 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 ben getiriyorum.
Evet.
Böyle biz yavaş yavaş gideriz değil mi Su?
Sen bana bir versene.
Bak ortalık karışacak gene aldı.
Hayır.
Ya tamam, şu sporlarından çıkmamız lazım.
Tamam.
Bak söyleyecek.
<laughs>
Hayır. Hayır. Bak şimdi bizi öldürecek ya bu. Değil mi?
Evet ya.
Öldürecek.
Nasıl düştük Su?
Nasıl da eğlenceli.
Üç kişi. Bir de bu stand-up paddle altmış kiloya kadar çocuk stand, stand-up paddle aldım ben, biliyorsun değil mi? Bak Nauta'mızı çekelim. Bye bye.
Ne?
Nauta. <laughs>
Yani nasıl?
Abi.
Gideriz her yere. Stand-up paddle'la gidilmeyecek yer yoktur. Her yere gidilebilir, değil mi?
Bizimle bile gideriz.
Didim'e bile <laughs> gideriz.
Aha sahil keçisi bu.
Vallahi geldik üçüncü koyun insanların girdiği yere.
Ben en sevdiğim yer. En sevdiğim oraya oraya gidelim.
Ne var orada? Duba mı?
Duba.
Tamam.
Dubaları seviyorum.
Duba'ya gidelim.
Ama neden öldürüyorlar?
Bakın, evet, denizde kalamar kemiği bulduk bakın.
Öldürmüşler.
Aa, su. Küçük ısırıklar var üstünde kalamar kemiğinin. Gördün mü? Balık da ısırmış. Dur dur bir dakika, bunu yakından çekeceğim. Aa, bu bir çupra mı Gökhan ağız olarak?
Öldürmüşler. Öldür.
Bakar mısın? Çupra mı ısırmış?
Hı hı.
Allah Allah.
Aslında on
Görüyor musun kalamar kemiğini? Bunu kuşlar çok seviyor çünkü çok yüksek kalsiyum içeriyor.
kuşlara verin.
O yenecek bir şey. Ben anlamıyorum.
Evet, yumuşak onun orası. Böyle sünger gibi kuşlar onu gagalıyor.
Kuşlar, kuşlar.
Biz onu kıyıya atalım da kuşlar yiyebilsin, tamam mı?
Ay ben kuşları söyleyeceğim. Kuşlar, gelin kuşlar. En sağlıklı karşıyım.
<laughs> Kalsiyum.
Kuşlar, gelin, gelin.
Şimdi suyla Gökhan indi. Kıyıda. Ben birazcık geziyorum. Tekneye kadar geri geldim. Kameramı bırakacağım ve keyifli keyifli uzun uzun spor yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yapacağız. Marina'ya geldik. Böyle. Kilidini tam yapmamıştım. Şimdi burasının kilidini bir önceki videolarda da tam gösterememiştim. Onu göstermek istiyorum. Normal şöyle bağladıktan sonra bunun şuradan alttan geçecek şekilde bakın şöyle buraya takıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Aynı şekilde yine böyle alttan bağlayacak şekilde şöyle yapıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Şimdi bu bayağı artık sağlam oldu. Ben şimdi birazcık krom bakım temizliği yapacağım. Ee, şu Marpol diye bir şey var. Azıcık uygulanıyor. Bunlarla kromlarımın temizliğini yapacağım şimdi. Şöyle bütün kromları pasparlak yapalım. Böyle iki ayda bir yapmak gerekiyor. İki ayda bir yaparsanız çok uzun ömürlü bir şekilde kromlarınızı hiç paslanmadan kullanabilirsiniz. Mutlaka tavsiye ederim. Çok azıcık bir beze süreceğim. Kuru beze sürülüyor. Böyle e, uygularken göstereceğim şimdi.
Bakın şöyle. Şimdi bunu çok azıcık, bakın şuraları görüyor musunuz? Bakın şöyle hemen oraya. Şimdi ne nasıl temizlenecek görün. İnanamayacaksınız. Ama ben bunu iki ayda bir yapmazsam bunlar kalıcı hale gelirse temizlenmemeye başlar. Sonra yazık olur. Bakın. Parıl parıl parlıyor. Sonra da bol suyla durulayın ki üzerinde kimyasal kalmasın. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle farklı göstereyim size. Bu parıl parıl oldu. Bakın şuraya bakın, buraya bakın. Mükemmel. Tamam, shower. Misle su aldı elimden, bir dakika. Evet, şimdi böyle de rüzgarla kurutuyoruz. Bu arada kullandığımız malzeme de e, doğaya, yani biyo çözünebilir bir malzeme. Doğaya bir zarar vermiyor. Tamamen bitkisel bir ürün. Evet, şimdi temizlediğimiz perdelerimizi şöyle takıyoruz.
Benim salıncağıma bak.
Çok pratik bir şekilde takılıyor.
Benim salıncağıma bakın.
Evet, çok güzel annem salıncağı.
Anne hayır, canım öyle.
Tamam, göstereceğim. Evet, böyle çok pratik bir şekilde takılabiliyor. O yüzden çıkartıp yıkamanız da gayet kolay oluyor. Senin evet, çok güzelmiş salıncağın. <laughs> Hamak gibi olmuş değil mi?
E zaten hamak böyle.
Hmm, harika.
Böyle.
Evet. Çok güzel olmuş.
Böyle yapıyorum bir de.
Aynen. Vallahi tekne aldığımızda bu kadar temiz değildi. İnanılmaz güzel temizliyoruz. Temizlemek de zevkli bu arada. Yani sıkılarak yapılacak bir şey değil. Çok keyifli bir iş. Hele sıcak havada suyla oynamak bayağı zevkli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi de minderlere su tuttuk. Teker teker hepsini yıkadık. Şimdi süzülsün diye bekliyoruz. Hava inanılmaz sıcak. İnanılmaz <laughs> aynen. kırk derecenin üstünde. Şimdi ben burası çizilmesin diye bunun üzerine bir şey koyuyorum hep. Ee, o yüzden bunu da şu an yıkadık. Üzerine hep koyduğum için hakikaten hiç çizilmemiş. Sıfır çizik, çok güzel. Şunu koyuyorum. Böylece çok güzel bir şekilde korunmuş oluyor.